Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte duvara en çok sticker yapıştıran kazanırı çekeceğiz.
Yarışmacılarım, konuşamadım. Yarışmacılarımız burada.
Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Ben nasıl bir anneyim ya? Duvara sticker yapıştırılıyor. Kızmadım gibi bunda ben de aletim.
<laughs>
Ben de ortağım. Nasıl bir anne bu anne?
on altı.
Yarışmacılarımız arkadaşlar. Rüya, başarılı, hırslı, ee, neşeli, Başak, Galatasaraylı. Oo, hmm, çok güzel yemek yapar.
Başka bir meziyeti yok kaldı. Ya teşekkür ederim.
<laughs>
Bu arada ben stickerlarla ilgili çok fazla bilgi sahibiyim. Sürekli sticker albümlerin, sticker şeylerin, orada binlerce stickerlarım var. O yüzden bu konuda
Bu şuna yaramıyor. Bu stickerlar çok zor çıkan stickerlar. Bakalım nasıl olacak. Bir dakika süremiz olacak şimdi arkadaşlar. Ben hemen size kısaca anlatayım.
Kim kazanır? Hemen hemen tahminleri alalım.
Yorumlara yazın. Rüya mı?
Tahminleri alalım. Rüya mı kazanacak?
Başak Hanım. Başak Akak abla.
Stickerları çok iyi tanıyan Rüya mı? Yoksa
yeni sticker öğrenen.
Parmaklarına güvenen Başak mı?
Başak mı? Alanımızı gösteriyorum arkadaşlar hemen size.
Alanımız.
Alanımız burası. Buraya yapıştıracağız. Burası.
Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir, bir dakika veriyoruz Rüya'ya. Bakalım kaç sticker yapıştıracak. Sonra Rüya bitiriyor, sıra bana geliyor. Ben yapıştırıyorum. Stickerları sayıyoruz. Kim kazanacak?
Birer dakikalık süreniz var. En çok sticker'ı kim yapıştırırsa...
Kazanana.
Peki teker teker mi almak zorundayız sticker'ları?
Tabii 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 tabii.
Teker teker, evet.
Değil mi?
Hı hı.
Biz burada da daha önceden burada bir yarışma mı yaptık?
Kazanan.
Ne olmuş bu duvarın haline?
Burada Rüya ve Rüzgar kendi başlarına yarışma yaptılar. Kazanana beş yüz lira da ödül verelim ya.
Kazanana beş yüz lira ödül, kazanan ya kaybeden kazanana versin. Beni karıştırmayın.
Tamam. Anlaştık, kabul mü?
<laughs>
beş yüz. Hayır, hayır.
Kronometremiz burada.
Hadi.
Ve
Hayır, olmaz, olmaz.
O zaman cezalı yapalım.
evet, cezalı olabilir.
Evet, cezalı.
Tamam, cezalı. Elimde çok acı, ekşi, korkunç bir şeker var, marketten aldığım. Kaybeden şekeri yer. Ağızda boyuyor. Korkunç bir şey.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela yapıştırdık düştü.
Yapacak bir şey yok, sayılmaz.
Sayılmaz.
Duvarda kalan.
Sayılmaz.
Değil mi?
Sayılmaz, evet.
Evet, başlayalım o zaman.
Şimdi başlayalım. Önce kim başlayacak? Bir taş kağıt makas.
O başlasın.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Eğer şey yapıyor. Taş kağıt makas değil. Önce senin başlamana izin veriyor. İstiyorsan centilmenlik yaptı. Kabul edebilirsin.
Ağır taş kağıt makas.
Hadi o zaman.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Bam!
Bam bam bam.
Kazandın, geç.
Hayır, sen, sen başlıyorsun.
Hayır.
Ben mi?
Rüya önce başlamak istemiyor ki.
Evet.
Aa, tamam, sen bilirsin.
Hadi bakalım. Ve duvarın başında Başak.
Düdüğümüz olsaydı keşke.
Parmaklarına güvenen Başak. Kronometre başladığında Rüyacığım yana geçer misin? Yana geçer misin? Hemen. Ee, üç, iki, bir, başla. Başladık.
Allah çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor.
Oo, Rüya çok yavaş ya. Bir, iki.
Aa!
Aa, yırtıldı.
Yırtıldı.
Yırtıldı, yırtıldı, yırtıldı. İki, iki daha.
Şunu duvara.
Üç, dört.
on üç saniyesi geçti. beş.
Bence fena gitmiyorum ama gerçekten gerçekten çok ay çok ım, inanılmaz sticker sıkıntılı ya.
Bence çok kötü gidiyorsun. altı. altı.
Çıkmıyor bunlar yani.
yedi.
sekiz.
Eline bir şey sorsaydım, sor, sürseydim.
sekiz. Aa, çok adilsin Rüya. Nasıl gidiyor sence? Yorumlarını almak istiyorum.
Kötü.
<laughs> Kaçta kaldık?
Niye moral bozuyorsunuz ya?
Rüya kaçtayız? üç, altı, sekiz,
on bir.
Yanlış saymayın.
on bir. on bir, on bir, on bir şu anda. kırk saniye, kırk bir, kırk iki, kırk dört, kırk
Yapma.
Kaç oldu?
beş, kırk altı, kırk yedi.
Saymayı bıraktınız.
Evet, saymayı bıraktım.
Ya ben oradan sonra çok hızlı.
elli, son dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Allah'ım ne olur ya.
Bırak. Bırak, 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 bırak.
on dokuz tane yapıştırdım.
Ben bir sayabilir miyim çok hızlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Bana fazla saydın, fazla saydın. Bir saniye, bir saniye.
Hayır, o da on.
Ben sayacağım bir saniye.
Ben saymak istiyorum. Lütfen bir moderatör benim.
Moderatör saysın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Ben de on dokuz saydım, çok saymadım.
on dokuz. Ve sıra Rüya'da.
Sıra rüyada.
Duvarın başında stickerların prensesi Rüya. Süre başlamak üzere. Kardeşi ona destek vermek için yanına geldi.
Bana destek verin.
Rüyayı mı tutuyorsun, Başak'ı mı? Rüyayı her zaman olduğu gibi ve kronometre başladı.
Şaşırdık mı? Hayır.
Başladı. Evet, bir, iki. Rüyanınkinde harfler var sadece.
Haydi bastır, haydi bastır, haydi.
Üç. Şunu düzelteyim bari.
Yapamazsın, yapamazsın şimdi.
Üç. Aha, Rüya takıldı.
Çıkmıyordu, çıkmıyordu, çıkmıyordu.
Dört.
Galiba acı şekeri rüya yiyordu.
Beş. Ne diyorsun?
Haydi bak.
Sence kazandın mı?
Bence kazanamadım. Ben daha hızlıydım.
Allah Allah.
Tek şeyim benim o yırtıldı bir kağıt. Orada bir sıkıntı yaşadım ama bence ben kazandım yani.
Ha. Rüya nasıl gidiyor?
Ben kazanamazım, o acı şekeri yemem ben. Çok acı, korkunç bir tadı var ya.
<laughs> Dili mi boyuyor bir de o?
Bana hem dili boyuyor hem acı, iyi, korkunç, tövbeler olsun.
Devam ediyor. Bence iyi. Yani otuz sekiz saniye oldu. Bir şey kalmadı.
otuz dokuz.
otuz dokuz. Rüzgar sen ne diyorsun?
Sonra onu yine sayalım.
Favori kim? Benim favorim Rüya'ydı. Senin favorin de Rüya'ydı.
Ya beni destekleyin arkadaşlar siz de ya, ne olur.
Aa. Arkadaşlar evet, siz kimi destekliyorsunuz?
Bütün arkadaşlar rüyayı desteklesin.
elli üç, elli dört, elli beş, altı, üç, iki, bir, sıfır.
beş, dört, üç, iki, bir, bitti, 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 bitti.
Bırak bırak bırak. Çek elleri, çek elleri, çek elleri. Hemen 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 buradayız şimdi. Rüzgar'la beraber saymaya başlıyoruz.
bir, iki, üç, beş, altı, yedi, dokuz, on bir, on iki, on dört,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Rüzgar sen hepsini karışık saydın ama ya. Dur bir saniye ben sayayım babacığım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Ya bir taneyle kaybet.
on sekiz.
on dokuz var burada.
Dararam, darararam.
Başak senin kaçtı?
Şşt, sessizlik on dokuz.
on dokuzdu değil mi?
E burada da on dokuz var.
Saydık saydık onu saydık oğlum.
Onu saydık babacığım. Oo, itiraz geliyor. VAR'a gideceğiz.
Sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
<laughs> Şimdi Rüyacığım sanırım beş yüz T L'yi verme, vermem ama şekeri yerim diyor Rüya.
Acı, ekşi, korkunç. Aa, getiriyorum o zaman.
Rüya neden böyle oldu?
Duygularım.
Darmadağın anlayamazsın.
Bir taneyle kaybettim ya.
Sağlık olsun babacığım. Bir taneyle kaybeden
Ben bir tanesini yapıştırdım, sonra benim parmağıma geri yapıştı. Tam o sırada da süre biter şurada. Köşesi çıkık bak.
sağlık olsun. Ne yapalım, şekeri yiyeceksin artık.
Ve getirdim. Rüya gel anneciğim, zevkle, keyifle. Hazır mısın?
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen iç götürmeye gel gittiğinde bana ne de biliyor musun? Kameralar kapalıyken.
Ne dedi?
Gitmiş buraya bir tane daha yapıştırmış. Baba benimkisinde de on dokuz <laughs> var dedi. Nasıl dedim ya.
Hayır ya.
Bir daha saydım.
Evet, hazır mısın?
Evet. Ben buna bir bakabilir miyim?
Hepsini bir anda.
Bir tanesi mi? Bir tanesini
Evet.
Bu acı mı bu?
ben on sekiz eşit o. Bir, bir tanesini ben yiyeyim.
Çok mu acı?
Bir tanesini ben yiyeyim.
Hayır. Bir, iki,
Bak o da o da ablasına yardım etmek için bir tanesini ben yiyeyim, hepsini ablam yemesin diyor.
bir tane de ben.
Nasıl? Beğendin mi?
Hayır.
Hoşuna gitmedi mi?
<laughs> Beğendim mi? Acı diyorum.
<laughs>
Dilim boyalı mı peki?
Bilmiyorum.
Bir boyuyor. Ya, ya, dil çıkarttı. Arkadaşlar Rüya o kadar acı ki kaçtı bildiğiniz şu an. Gel gel diline bakalım gel.
Gel gel diline bakacağız.
Yandı kız. Ve nasıl bir acısı var?
Damağı yıkık geçmiyor.
Doğru. Ay dili de boyamış.
Bakayım. <laughs> Rüzgar diline bak Rüya'nın.
Yuttun mu? Ama nereye çıkarttın?
Yutma.
Vermedim.
Ağzına mı? Gerçekten. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Beni destekleyenler kazandı.